Evet, şimdi azot döngüsü arkadaşlar. Bu en önemli döngülerimizden bir tanesi. Azot döngüsü atmosferde ki azot var. Tamam mı? Atmosferde azot. Ben süksesyonu anlattım değil mi size? Öğlenden önce anlattım sanırım. Değil mi?
Anlattınız hocam.
Arkadaşlar atmosferde azot var. Hem de en fazla bulunan gazdır. %78 oranında atmosferimiz azottur. %20-21 oranında atmosferimiz oksijendir. Geri kalan da işte karbondioksit ve benzeri gibi gazlar. Yeryüzünde üretici ve tüketiciler var. Atmosferde azot var. Ama şöyle bir sistem var. Atmosferdeki azotu biz soluyamıyoruz. Yapınca vücudumuza azot alamayız. Bitkiler fotosentezle ya da solunumla kesinlikle atmosferdeki serbest azotu alamazlar. Atmosferden azotu yeryüzüne getiren iki tane olay var. Bunun bir tanesi yıldırımlar. Yani yeryüzüne yıldırım ya da şimşek gibi, şimşeklerin çakması gibi olaylarla yeryüzüne ne inebilir? Azot inebilir. Yani yağmurlu bir arada yıldırım şimşek çaktıkça orada böyle bir reaksiyonlar oluyor ve yağmurla beraber yeryüzüne azot inebiliyor. Bir de yeryüzüne atmosferden azotu indirebilen bir bakteri türü var. Rhizobium bakterisi.
Siyanobakteriler mi?
Yok, onlar ayrı. Azot döngüsü de Rhizobium bakterisi. Bunun diğer adı nodül. Baklagil kökünde nodül oluşturuyorlar. Bir diğer adı baklagil kökünde yaşayan mutualist bakteriler. Baklagil kökünde yaşayan mutualist bakteri de der. Nodül de der arkadaşlar. Nodül der ya da Rhizobium bakterisi der. Bunlar atmosferden, baklagil kökünde böyle kuru fasulye gibi, nohut gibi, pirinç gibi bitkilerin kökünde böyle küçük yumrular oluşturuyor. Atmosferdeki azotu alıp bitkinin köküne veriyor. Karşılığında bitkinin kökünden de besleniyor. Zaten sadece iki tane canlı var atmosferin serbest azotunu kullanabilen. Biri nodül bakterileridir. Pardon gençler.
Arkadaşlar, atmosferden serbest azotu kullanabilen, direkt alabilen, atmosferden azotu azaltabilen iki tane canlı var. Biri siyanobakteri ama azot döngüsünde net bir rolü ya da bir döngüde böyle bir yeri çok yok. Hani ama atmosferde azotu direkt kullanıyor, bilelim. Rhizobium bakterisi. Rhizobium bitkilerin köküne azotu, yani bitki kendi fotosentezi alamadığı azotu kendi kökünde yaşayan bakteriler sayesinde kökünden alabiliyor arkadaşlar. Sonra başka ne oluyor söyleyeyim. Biz üretici ve tüketiciler, yani bitkiler ve hayvanlar ölüyoruz. Ölünce bizi çürüten saprofitler var. Karbon döngüsünde pütrifikasyon demiştim bu olaya. Çünkü karbondioksit açığa çıkıyor. Kokuşma anlamına gelir. Azot döngüsünde de amonyağa odaklanıyoruz. Yani şu an karbondioksit açığa çıkıyor ama biz çürüyünce tabii buradaki olayımız bizim karbon döngüsü değil azot olduğu için biz ne yapıyoruz? Amonyağa odaklanıyoruz. Biz ölünce arkadaşlar saprofitler bizi çürütüyor ve toprağa bizim yapımızda zehirli olan amonyak karışıyor. Saprofit canlılar gençler, saprofit canlılar mantar ya da bakteri olabilir. Tamam, saprofit canlılar mantar ya da bakteri olabilir. Yani mantar ökaryot bir canlı da olabilir. Bakteri ise eğer prokaryot bir canlı da olabilir. Saprofitler bizi çürütürken nasıl sindirim yapıyor diye sorarsa hücre dışı sindirim yaparlar diyeceksiniz. Peki amonyak hücre içinde mi açığa çıkıyor, hücre dışında mı derse amonyak hücre içinde açığa çıkar diyeceksiniz. Tamam mı? Sindirim hücre dışı, amonyağın açığa çıkması hücre içi. Amonyak zehirli bir madde. Bitki bunu direkt kullanamaz. Amonyağın toprakta önce nitrit, daha sonra nitrata dönmesi gerekir. Yani bitkilerin kullanabildiği azotlu madde nitrattır. Tuzdur yani. Tamam mı? Amonyağın nitrit ve nitrata dönmesi için Görev yapan bakteriler vardır. Hatta bu amonyağın ta nitrata dönme olayına biz ne diyoruz? Nitrifikasyon diyoruz. Yani sorularda nitrifikasyon ne demek derse amonyağın nitrata dönme olayı. Ve ilk amonyağın nitrit bakterisi nitrite, daha sonra nitriti nitrata dönüştüren bakterinin adı da nitrat bakterisidir. Bunlar kesinlikle prokaryot canlılardır ve amonyağı nitrata ancak kim dönüştürür? Böyle nitrit ve nitrat bakterileri nasıl beslenir diye sorarsa kemosentetik. Bazen bu rizobium bakterisine kemosentez yapar diyecek. Kabul etmiyorsunuz. Rizobium bakterisi kemosentetik değildir arkadaşlar. Ve bu nitrat oluştuktan sonra bu nitratı topraktan üreticiler alır. Bitkiler kökleriyle. Bitkiyi Murat Ok yer. Murat Ok ölür. Ölünce saprofitler Murat Ok'u çürütür. Murat Ok çürüyünce vücudundaki azot amonyak olarak toprağa karışır. Amonyağı bitki alamaz. Bitkinin alması için amonyak nitrata dönüşmesi gerekir. Amonyağı nitrata dönüştüren bakterilere nitrifikasyon bakterileri deriz. Bu bakteriler nasıl beslenir dersek kemosentetik. Yani sadece prokaryot canlılar olabilir. Sonra nitratı bitki amonyuma çevirip onun bir reaksiyonları var. O çok önemli değil. Vücuduna alır. Sonra onu örneğin Adnan yer. Adnan ölür. Adnan toprakta çürür. Çürüyünce toprağa amonyak karışır. Amonyak nitrata döner bakterilerle. Nitratı başka bir bitki alır. O bitkiyi Sena yer. Sena ölür. Bu döngü yeryüzünde böyle devam eder. Atmosferin azotunu direkt azaltabilen iki canlı vardır. Ya rizobiumlar ya da siyanobakteriler. Siyanobakterinin mavi yeşil alg olduğunu, fotosentetik olduğunu bileceksiniz. Arkadaşlar bu nitratı peki atmosfere geri gönderen azot gazını, yani hocam hep atmosferden azot gazı azalsaydı dünyanın atmosferinde azot kalmazdı. Atmosfere azot veren bakteriler vardır. O oluşan nitratı çeviriyorlar hatta. Denitrifikasyon bakterileri bunlarda. Hatta bunlar oksijensiz solunum yapar ETS'le. Hatta bunlar son elektron alıcı olarak kimi kullanır? Nitrat kullanır. Hocam bu denitrifikasyon bakterileri kemosentez yapıyor mu? Tek kemosentetik olan nitrifikasyon bakterileri. Ben yine de buna yazıyorum. Kemosentez yapmaz. Yani dikkat edin, azot döngüsü tamamen bakteriler arasında gerçekleşen bir döngüdür.
Anladınız mı? Yani burada tek sadece yani hep prokaryot, bir saprofitler ökaryot olabiliyor. Bir de üretici tüketici bizler ve bitkiler hani ökaryot olabiliyor. Anladınız mı? Var mı sıkıntı?
Yok hocam. Sıkıntı yok.
Yok diyen kim?
Ben.
Berkay.
Serkan.
Berkan. Berkan, o zaman sana sorular sorayım. Yani bize biyolojide sorulacak soruları sana sorayım, sen de cevapla. Atmosferin azotunu azaltan canlılar kimlerdir derse cevap ne?
Şu ribozyum mu öyle bir şey?
Evet, Rhizobium bakterisi. Peki topraktaki amonyak miktarını arttıran canlılar kimlerdir?
Saprofitler ölüleri şey yapıyor.
Tamam. Saprofitler prokaryot da olabilir, ökaryot da. Doğru mu?
Saprofitler bakteri oluyordu. Prokaryot olması gerekmiyor mu? Bak,
Saprofit başka ne olabilir? Bak bakayım döngüye.
arke olabilir mi?
Hayır, döngüye baksana. Ne yazdım ben saprofitin yanına?
Ha, oraya bakmamışım. Bakteri ve mantar. Ha, mantarlar da.
Evet. Yani demek ki saprofitler ökaryot olabilir, prokaryot da.
Mantar.
Doğru mu?
Evet.
Peki toprağın amonyağının azalıp nitrata dönmesini sağlayan bakterilerin genel ismi ne bakterisi diye geçer?
Nitrifikasyon
Evet. Peki nitrifikasyonu yapan canlılar ökaryot olabilir desem?
olabilir. Diyeceğim bir dakika.
Ökaryot.
Kemosentetikse olamaz. O zaman bakteri olmaz zorunda.
Evet. Bakteri yazdım zaten nitrit ve nitrat diye, değil mi?
Olamaz. Prokaryot. Evet. Oraya bakmadan cevap vermeye çalışıyorum hocam.
Kesin ne bunlar? Kesin ne bunlar?
Prokaryot.
Bakabilirsin, sıkıntı yok.
Prokaryot hocam.
Evet. Peki bu canlılar ototrof mu heterotrof mu?
Ototrof olmak zorunda. Madem şey yapıyorsa.
Çünkü kemosentetik. Değil mi?
Kemosentez.
Peki atmosferde azot miktarını arttıran bakteriler kim?
Tam tersi denitrifikasyon yapan bakteriler.
Evet. Evet. Nitrifikasyon amonyağın nitrata dönüşmesi, denitrifikasyon nitratın azot gazı halinde atmosfere gitmesini sağlar. Peki saprofit canlılar kemosentetik beslenebilir. Doğru mu yanlış mı?
Saprofit, canlılar kemosentetik. Şimdi düşünüyorum. Herhalde değil hocam.
Saprofit neyin alt dalı?
Zaten oradaki çürüterek yiyor. Hani kemosentez yapmasına bir manası yok.
Evet. Bir de saprofit neyin alt dalı? Heterotrofun değil mi?
Ha, evet doğru. Yani oradaki çürüyü yiyecek.
Kemosentez ne demek?
Kendisi yapamıyor.
Evet, kemosentez ne demek?
Oto.
Ototrofluk değil mi? Böyle bu soruları bileceksiniz arkadaşlar. Bir dakika, bunu bence grubumuza atalım. Sizin verdiğim notlarda bu şey değil çok ya.
Verdiğim notlarda bu döngü biraz böyle karışmış. Size bu sayfanızdaki döngüyü çekip atıyorum. Bunu böyle bileceksiniz arkadaşlar. Umarım bir problem yoktur. Azot döngüsü çok karışır söyleyeyim. Öğrencilerin en çok karıştırdığı. Neden? Çünkü denitrifikasyon neydi? Nitrifikasyon neydi? Hangisi azotu arttırıyordu? Hangisi azotu azaltıyordu? Gibi böyle sorular gelebiliyor. Ondan dolayı hemen şuraya bakalım. Azot döngüsünde gerçekleşen olaylarından hangilerinde sadece bakteriler görev alır demiş.